Unutmamış. <laughs> Hadi oğlum benim.
Bak şunu. Bak vallahi ısırırım bak dudaklarına. Görüyorsunuz değil mi abi? Gel geldim oğlum. Getiriyorum sana bir şeyler getiriyorum bak. Getiriyorum, getiriyorum. Kızlar size bir şey yok. Gel oğlum gel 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 gel. Gel sen koş koş koş. Kızım siz gelmeyin. Sen, kızım sen gelme dur. Dur dur dur. Oğlum bir dakika durun. Lan bir dakika dur. Isırın oğlum sen. Ah, ah. Ya oğlum sen güzel oğlum benim. Gel.
Gel gel.
Nasıl? Beğendin mi avucu? Ha? İyi oğlum sen.
Gel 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 gel.
Abi benim hayatta böyle işte. Bunlar benim en yakın arkadaşım oldu. Köyde zaten insan da yok. Dur bekle oğlum. Gel. Gel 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 gel. Sapık geldi. Gel lan. Gel koş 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 koş. Gel buraya gel. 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 Toru. Gel. Gel. Toru. Toru. Dur. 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 Hadi gel. Gel.
Değişik değişik bakıyorlar.
Gel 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 kızım gel gel mi gel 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 gel. Dur ama çaktırmayın hiçbir şey. Tamam ben de sıra. Gel gel. <laughs> Gel bak seni de böyle sevebilirim gel. Hadi gel seni de böyle seveyim. Gel hadi. Gel dur bekle. Dur bekle. Alın. Can gel gel dur dur can. Biz eşekle aslında babam odun çekme niyetini almıştı 2017 yılında. Birkaç şeyini gördüm. Kapı açıyordu. Şirin mişirin zaten. Videolarda izlemişsinizdir zaten. Sonrasında bana bir kuzenim bu hani bir sosyal medyada bunun kullan dedi. Ben utanıyordum şahsen hani hayvanlarla bir şeyler çekmekten. Bir başladım abi, ondan sonra da bir kapı açma videosu yükledim bir sosyal medya hesabına. Ondan sonra patladık gitti abi. Ben bunu sabah salarım, hayvanlarla gezer. Ben bunun yanına gelirim. Birkaç video çekeriz birlikte. Bir şeyler yeriz. Havuçtur, portakaldır, bayılır onlara, armut. Ondan sonra Bir şey mesela tutarım, arkamdan koşturmaya çalışırım. Gelir o da koşar. Onunla birlikte vakit geçiririz. O bana çok alıştı abim. Şöyle bizim aileden korkuyor şahsen. Hani babamdan olsun, annemden olsun çok yaklaşmaz. Normal insana da öyle yaklaşmaz ama bana çok alıştı. Yani nasıl diyeyim? Ben onu gözüm gibi bakıyorum. Evde mesela bir şey pişsin, tatlı pişsin. Geliyorum ona yediriyorum. Bazı zamanlarda fazla yediriyorum. O dokundu buna. Azdı çünkü. <laughs> Azdı derken yani kaşınma vesaire oluştu. Ama evde ne pişsin abim ona getirmeye çalışıyorum. Gözüm gibi bakıyorum yani şahsen. Abi çok güzel olumlu tepkiler alıyorum. Hani köy hayatını gösterdiğim için onlara. Onlar çünkü yaşayamıyor bunları şehirde. Şehirde insan işe gidiyor, işten geliyor, o kadar yani. Ama ben elimden geldikçe hani köy hayatını göstermek istiyorum. Sakıpçığım bir dakika sakin ol. Onlara hani tattırmak istiyorum abi. Çünkü özlüyorlar yani köy hayatını. O yüzden işte güzel tepkiler alıyorum yani. Ailece izleyenler var bizi. Abi 2019'da babamın bacağını ayı ısırdı ve ben köye gelmek zorunda kaldım. Köyde hayvanlarımız vardı. Sakıp da köydeydi aslında. Çünkü annem tek bakamayacaktı ona. O yüzden hani ben de işten ayrıldım ve köye geldim. Ve ondan sonra da bu mecralarda, işte sosyal medyalarda patladık gittik abi vallahi. Güzelce izleniyoruz. En güzel dost ben onu söyleyebilirim abim şahsen yani. Benim köyde arkadaşım yok, yaş grubum hiç yok. Full yaşlı köyde. Zaten 10 kişi var köyde. Ama köyümü seviyorum ve arkadaş olmasına gerek yok. Bunlar zaten bana yetiyor abim. Hani Sakıp olsun, diğer dostlar olsun, Sakıp'ın dostları. Gerçekten onlar en iyi dostlar yani, onu söyleyebilirim. Evet, evet.
Köpekler de sana bayağı bir alışkınlar.
Evet, evet. Hepsi, hepsi. Bıldırcınlarım var abi, kazlarım var. Hani günlük onlarla videolar çekiyorum vesaire. Öyle de vakit geçiyor abi, mis gibi. Köy işimi de görüyorum. Onu insanlarla paylaşıyorum. Hani her kapıyı açar. Eski kapılar mesela şöyle mandal vardır. Onu kaldırırsın. Onu ben videosunu çekeyim dedim. Ondan sonra bu videom 8 milyon üzerinde izlendi. Ondan sonra patladık gitti abi vallahi. Yani güzel oldu bu yani. O video sayesinde yani diğer videolar da izlendi. Ondan sonra da sürekli videolar yaparak daha iyi yerlere geldik abi. Şu an çok iyi gidiyoruz yani şahsen.
Yanına gelmek isteyenler var mı?
Çok çok abi. Vallahi köyü görmek isteyen, bu güzellikleri görmek isteyen. Zaten köyün manzarası abi çok güzel. Hani burayı görmek isteyen, burada yaşamak isteyen çok yani. Yani benle bu hisleri yaşamak isteyen gerçekten çok. Dur oğlum orada dur lan. Dur oğlum bir dakika dur. Gel buraya. Gel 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 gel. Dur oğlum. Ha? Video çekiyorsun.
Ne? Ne bakıyorsun?
Dallara baksana abi. Bak poz veriyor ne güzel. Tamam.